Herkese merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Talha Ural. Bu bölümde Monaco Paris Saint-Germain maçını analiz etmeye çalışacağım. 11'ler üzerinden, saha içerisinde iki takımın oynamış olduğu oyun anlayışları ve teknik direktörün bu maç üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Öncelikle iki takımın çıkarmış olduğu 11'ler ve maçtan önceki beklentilerim nelerdi? Bunlardan kısaca bahsedeyim. İlk 11'ler üzerinden bakıldığında Monaco'nun çok genç bir kadrosu var ve ilk 11'deki yaş ortalaması 22,4. Yani burada Vito Mannone ve Kevin Volland oyundan yani çıkarırsak, yani bu saymazsak bu iki oyuncuyu, takımın yaş ortalaması 20.7'ye düşüyor. Ve burada Benjamin Lecomte yok, Wissam Ben Yedder yok. 4-4-2 gibi sahaya çıkan Kevin Volland biraz daha tarz olarak anlatırsak Firmino gibi geriye gelen, sürekli top alıp kenarlara oynamayı seven bir oyuncu, servis yapabilen bir oyuncu. Biraz 4-4-1-1 gibi oynayacağını düşünüyordum Monaco'nun maçtan önce. Paris Saint-Germain'de yine 4-4-2 gibi başlayan bir yapı var. Çok fazla rotasyona gitmediği klasik 11'ini gördük açıkçası. Bir Neymar'ı kenarda yedek kulübesindeydi Paris Saint-Germain adına. Ve burada da ileri hatta şunu düşünüyordum açıkçası. Moise Kean ve Mbappe çift forvet, Mbappe'yi sürekli solda göreceğimizi düşünüyordum. Çünkü Pablo Sarabia sol kanat gözüküyordu yayıncı kuruluşa verilen 11'de. Ve Mbappe'yi solda görüp açıkçası biraz 4-1-4-1 gibi. Yani Danilo biraz arkada süpürücü bir oyuncu rolünde. Önlerinde dörtlü bir orta saha, sağda Di Maria, solda Mbappe. Orta alanda Rafinha ve Pablo Sarabia, önlerinde Moise Kean'in oynayacağını düşünüyordum. Ancak Mbappe zaman zaman sol kenarda çok fazla gördük ama daha çok hızlı hücum kovaladıkları anlarda soldan içeriye doğru koşu yapıp boş alan yaratabilsin diye oynadı. Zaman zaman sağ kanat gibi oynadığı maçlar da oldu. İki takımın 11 üzerinden bu şekilde bir değerlendirme yapmıştım. Yani maçtan önceki beklentim bu yöndeydi dizilişler anlamında. Ve saha içerisine gelecek olursak maçı iki takımın da ön alan presleriyle başladı. Baskılı bir ilk 10 dakika izledik. Özellikle Paris Saint-Germain'in 3. bölgede baskısı, Monaco'nun 3. bölgede baskısı. Ancak Paris Saint-Germain maçın 6. 7. dakikasından sonra birbirinden çok kopuk oynamaya başladı. O yüzden o baskıları çok fazla işe yaramadı. Monaco çok rahat topu çıkarabildi. Dar alanda 3'e 2'ler yaptı. Fofana ve Tchouaméni orta saha ikilisi gerçekten topu çıkarma konusunda, topu 2. 3. bölgeye taşıma konusunda çok çok başarılılardı. Bunun dışında özellikle 2. dakikada Keylor Navas'a yapılan çok iyi bir baskı var Monaco hücum hattında. Paris Saint-Germain'li oyuncularla sayı olarak eşitler, sadece kaleciyle artı bir avantajı var. Ve pas yollarını çok iyi kapattılar. Sürekli Birinci bölgeden topu çıkarmasına izin vermedi Monaco ve topu uzaklaştırmalarını sağladılar. Ve hücum reboundlarını, seken topları da çoğunu Monaco'nun aldığını söyleyebiliriz. Monaco daha çok merkezden oynamaya çalışırken kanatları çok fazla kullanmadı. Sadece Gelson Martins'le sağ kanadı biraz etkili kullanmaya başladılar 12. dakikadan sonra. Ama sol kanatta Sofiane Diouf maç boyu neredeyse topu Dagba'nın arkasına atıp çizgiye inip bir orta denemesi olmadı. Sürekli içeri doğru kat edip merkezde bir kişi fazla olmayı düşündüler. Ve şurada dikkat edilmesi gereken noktalardan biri şuydu. Monaco çift forvet gibi başlayıp Kevin Volland'ın geri geleceğini düşünüyordum ama daha çok 4-4-1-1 gibi oynadıklarını söyleyebilirim ve burada Danilo'nun merkezde tek olması, Kevin Volland'ın ona gelecek pas açısını kapatarak daha sonrasında stoperlere yapmış olduğu baskı sayesinde kazanmış oldukları çok fazla top var. Solda top oynayıp topu sağ tarafa çeviren bir Monaco var. Gerçekten çok çok iyi oynuyorlardı. Yedikleri golde de atılan ilk gol Paris Saint-Germain'in Fofana ikinci bölgeye kadar topu taşıdılar çok iyi. Fofana'nın bir pas yanlış bir pas tercihi, daha sonrasında bir uzun top. Kylian Mbappe zaten savunma arkası koşullarında genelde affetmeyen bir oyuncu. Orada Badiashile ve Disasi'nin çok fazla yapacak bir hamlesi yoktu. Çok temiz bir gol vuruşu. İkinci golde de Paris Saint-Germain'in nadir yapmış olduğu ön alandaki iyi baskısı, kazanılan bir top. Daha sonrasında Fofana'nın yapmış olduğu yine bir talihsizlik bir hamle. Ceza sahası içerisinde de aslında Monaco çok kalabalıktı. Yani orada Rafinha topu içeri çevirebilse etkili bir pozisyon olabilir mi? Orası da tartışılabilir. Yani Fofana'nın o hamlesine gerek var mıydı ama maçın en kritik oyuncularından biri olmasına rağmen yedikleri iki golde Monaco'nun çok kritik hamlesi vardı Fofana'nın. Kylian Mbappe'nin penaltıdan atmış olduğu gol var ve bunun dışında sürekli kanatlara oynamaya çalışan, yani Di Maria ile etkili olmaya çalışan, zaman zaman Mbappe'yi sola atıp Matsima'yı geçmeye çalışan bir Mbappe var. Matsima zaten sürekli Mbappe'nin sola geldiği için neredeyse maç boyu hiç bindirme yapmadı. Bindirme yaptığı dakikaları da ikinci yarıya anlatmaya geçtiğim zaman oraya da değineceğim. Monaco'nun eğer genel oyun anlayışı sürekli merkezden oynayan ve Gelson Martins, Sofiane Diouf aslında gerek 10 numara gerek kanat ve forvet hattında oynayabiliyor. Yani ileri üçlü dörtlünün her yerinde oynayabilen bir oyuncu. Safkan bir kanat oyuncusu değil. O yüzden topu genelde sağ tarafa oynayıp daha sonrasında Diouf'un da merkeze gelerek sol tarafta bir koridor açıyordu. Ballo-Toure ile sol bek oyuncusu Ballo-Toure o boşluğu aslında çok iyi kullanabildi. Yani koridoru kullandı ama daha sonrasındaki hücum paslarında doğru kararlar veremedi. Özellikle 3. 6. dakikada yakalamış olduğu pozisyonlar var. Yani gerek topu savunma arkasında topu biraz daha sürüp rakip santrforların hücum hattındaki oyuncuların daha çok ceza sahasına yaklaşıp içeri yerden bir orta kesebilirken topu rakibe çarptırması gibi. Ya da etkili pas opsiyonları varken çok gereksiz arka direğe ortalar kesmesi gibi 4-5 tane top kaybı yaşadı ve Ballo-Toure'nin öne çıkması, Diouf'un merkezde kalması bu sefer de Paris Saint-Germain'in sağ kanattan hızlı akınlar sağlamasına neden oldu. Ve dediğim gibi Paris Saint-Germain genelde kanatta oynayıp 2-3 pas yapıp sürekli topu tersi oynayan bir Paris Saint-Germain gördük ve Bloklar arası mesafede çok boşluklar vardı. Yani iki stoper oyuncusu bek oyuncuları gibi açılıyor. Bek oyuncuları merkeze gelmiyor. Yani stoper ve bek oyuncuları bu sefer yakın oluyor. Danilo topu almaya geldiğinde stoperle Danilo arasında bir boşluk var. Danilo'nun önünde Sarabia ve Rafinha'nın arasında çok büyük bir boşluklar var. Zaten Moise Kean ve Mbappe çok fazla geri dönen Di Maria ile sayarsak üçlü değil ve çok kopukluklar vardı. Sürekli merkezden top çıkarmasına rağmen Monaco sürekli kanatlar etrafında bir beşli altılı Paris Saint-Germain karşıladı. Merkezden karşılamadılar. Bu da Monaco'nun kolay kolay pozisyonlar bulmasını sağladı. Ballo-Touré'ye biraz 4-5 tane dediğim gibi o koridoru iyi değerlendiremediğini söyledim. Hatta bir pozisyonda yine isabetsiz bir orta ama Layvin Kurzawa'nın geri isabetsiz pası, riskli pasına William Gobert araya girdi ancak top avuta çıkmıştı. Bunun dışında Paris Saint-Germain neredeyse iyi oynamadığı bir ilk yarıda 4 gol attı. İkisi VAR'dan iptal oldu. Ve burada yine bir savunma hatası Badiashile'nin bir geri dönüşünde Moise Kean'in araya girişi var ve Diallo'nun solo savunmadan baktı topu çıkaramıyor Diallo'yla ve bir kere ileri doğru çıktı kendi başına solo bir şekilde götürüp Mbappe'nin önüne atmış olduğu bir top var ama yine offside gerekçesiyle iptal edildi o golde. İyi oynamayan bir Paris Saint-Germain ama pozisyonlar bulan taraf da Paris Saint-Germain'de hataları iyi değerlendi. Savunma arkasında iyi koşuları yaptı. İlk yarı üzerinde 2-0'lık üstünlük var. Şu da çok çok önemli. Monaco'nun hücum reboundları kazandığını söylemiştim. Zaman zaman Paris Saint-Germain özellikle maçın ilk başlarındaki yapmış olduğu baskıda uzun oynamasına rağmen Monaco, Kylian Mbappe 7, Kylian Mbappe diyorum, düzeltiyorum. Presnel Kimpembe 7 top uzaklaştırma yaptı ve bu 7 top uzaklaştırmanın hiçbiri Paris Saint-Germain'li oyuncuya gelmedi. Tamamında hücum reboundlarını kazanan Monaco ya da Paris Saint-Germain'li oyuncuya geldiği an 2 saniye içerisinde topu çalan taraf Monaco'ydu. Maç boyu 26 top çalması yaptı Monaco. Gerçekten çok çok iyi bir istatistik. Dediğim gibi merkezden çok çok iyi oynadılar. Ancak skor anlamında ilk yarı 2-0 geride kapatan bir Monaco vardı. Ve aslında ilk yarıdan sonra teknik direktörlerin oyuna dokunuşunun nasıl olacağını merak ediyordum. Ve Kovac gerçekten çok iyi iki hamle yaptı. Caio'yu aldı. Ballo-Touré'yi oyundan çıkardı. William Gobert çok etkili değildi. Onun yerine Fabregas'ı alıp Volland'ı biraz daha ileri atıp merkezde 4-6-0 gibi zaman zaman Volland savunma arkasında koşularını kullanabileceğini gördük. Bu tarzda oyunu benimsedi ve Diouf'un merkeze gelip koridor açması, Ballo-Toure oraya koridoru kullanıp doğru kararlar veremiyordu. Caio da tam tersi çok çok net doğru kararlar verdi. Oyuna net hamlesi, gerçekten bir iki oyuncu değişikliğinin maça çok büyük etkisi vardı. Gerçekten Kovac'ı bu konuda tebrik etmek lazım kendisini. Fabregas oyuna girdikten sonra bir gol bir asisti var. Sürekli dediğim gibi merkezden oynayıp kanatta Gelson Martins'in savunma arkası koşularını sık sık gördük. Diouf öyle bir özellikli oyuncu değil. O yüzden o da merkezi kalabalık tutup Caio'ya uzun top oynamalarını sağladılar. Diğer diagonal pas atmalarını sağladılar. Tuchel de tam tersi 2-1 olduktan sonra Di Maria, Mbappe sırasıyla oyundan çıktılar ve sadece Neymar oyun aldı. Kurzawa oyundan çıktı. Baker arkasına geldi sol beke. Neymar sol kanat gibi ama Neymar'ı sol kanattan çok Merkez ofansif orta saha rolünde gördük ya da zaman zaman geri gelip top çıkarma konusunda takımına yardımcı olduğunu gördük. Ve burada Maxima 60-65 dakika neredeyse hücum bindirmesi olmayan bir sağ bek oyuncusu Neymar geldikten sonra o koridoru 4-5 kere çok çok iyi kullandığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi yani iki takımın teknik direktörlerin maça dokunuşları, bir tarafta maçı kazandıran hamle, diğer tarafta skoru dahi tutamayan hamleler gördük. Tuchel açıkçası sezonu da aslında istedikleri gibi bir başlangıç yapamadılar. Marsilya maçı var, kartların havada uçuştu. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig ve Manchester United mağlubiyeti, keza Başakşehir'e karşı galibiyet var ama oyun anlamında iyi bir oyun oynadığını düşünmüyorum Paris Saint-Germain'in. Dediğim gibi Monaco çok çok etkiliydi. Gerçekten savunmadan top çıkarma konusunda ve dar alandaki dikine oynadıkları kısa toplar gerçekten bana zaman zaman kesit kesit bölüm bölüm kısımlarda Barcelona'nın tiki taka dönemini hatırlatan paslaşmalar oldu. Bunu söyleme nedenim şu: Tchouaméni ve Fofana, belki Fofana'nın iki golde hatası var ancak maçın en çok topla buluşan iki oyuncusu, maçın en çok pas yapan iki oyuncusu, maçın en çok isabetli pas yapan iki oyuncusu. Bunun dışında Fofana 3 kilit pas attı. Fabregas'la beraber maçın en çok kilit pas atan oyuncusu. Tchouaméni 7 top çalarak maçın en çok top çalan oyuncusu oldu. O 26 top çalmasına belki neden olan baskıyı yapıp oradaki sertliği gösteren oyuncuydu. Gerçekten çok iyi, ikisi de gerçekten çok iyi maç çıkardılar. Dediğim gibi iki top yapıp daha sonrasında savunma arkasına koşular geldi Fabregas'ın oyuna girmesiyle. Ve goller de açıkçası o şekilde geldi. Fabregas'ın yapmış olduğu asiste yine savunma arkasında bir koşu. Sol taraftan sağ tarafın önüne çevrilen top ve Volland'ın atmış olduğu bir gol var. Özellikle dediğim gibi Martins de zaman zaman etkili olduktan sonra etkili olmaya başladığı dakikalarda Monaco daha rahat pozisyonlar buldu. Ve ön alan baskısını çok iyi yaptığını söylemiştik. Atılan 3. golde de yine savunmadan top çıkarmaya çalışan bir Paris Saint-Germain 3. alan presi, bölgede yapılan baskı. Volland'ın baskısı çok iyi. Diallo'yu hata yapmaya zorladı. Ayağı da kaydı biraz orada, Diallo'nun da talihsizliği var ama daha sonrasında Volland'ın topu kazanıp ceza sahası içerisinde topu dribling halinde içeri gelmesi, Diallo'nun müdahalesi. İlk baş sarı kart, daha sonrasında VAR'dan uyarıyla kırmızı kart ve Fabregas'ın çok temiz bir gol vuruşuyla maçı 3-2 kazanan bir Monaco izledik. Gerçekten keyifli bir mücadeleydi. Hem bol gollü hem teknik direktörlerin sahaya dokunuşunun çok fazla olan bir maçtı. Gerçekten Kovac'ı tebrik etmek gerekiyor. Keyifli bir mücadeleydi. İzlemeyenler için bu maçı izlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Diyelim, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle amatör ekipmanlarımız, amatör bir yorumcumuz, amatör bir video kanalımız olsa da bizi bu videodaki eleştirilerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum aşağıya. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.